Veya evlilik meselelerinde erkek Müslüman anladığım kadarıyla, kadın gayrimüslim.
Evet. Müslüman. Evet hocam.
Peki bir Müslüman erkek gayrimüslim bir bayanla evlilik yapabilir mi? Evlilik geçerlidir. Peki e, gayrimüslim de olsa eşi vefat etmişse haliyle eşinden kalan e, mal başkaları da yoksa eşinin neyi vardır? Mirasçısı bu kocadır. O eşyadan bunun da hakkı vardır. Ne olabilir? Kendi ne düşen kısmıyla bu eşyalardan istifade etmesi, hatta kendi kullanamıyorsa bile değerlendirmesi, satması da bir dinen de bir mahsur yoktur. Ama mirası kadarıyla, yani şöyle düşünün, hiç çocukları yoksa bu eşten olma çocukları var mıdır diye düşünüyorum hanımefendinin.
Evet. Yok hocam herhalde.
Yoksa e, ne yapar? En az e, yarısı nedir? Beyefendinindir o eşyaların. Kendi hakkıdır yani. Ona göre değerlendirebilir. Diğer hakta e, bu kadının mutlaka muhtemeldir ki kardeş, baba gibi yakınları vardır.
Hı. Evet.
O da onlara düşer. Yani miras olarak düşünürse kendi hissesi oranında bu eşyalardan